Eyyüzü billahi mineşşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim İnna enzelnahu fi leyleti li kadrim Ve ma edrake ma leyletülü <laughs> kadri Leyletülü <laughs> kadri hayrun min elfi şehrim Tenezzelül melâiketü ve ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli emrim Selamun hiye hatta matle ili fecim. Bismillahirrahmanirrahim. İnne adayna seri, vüser Rabbi rabbike venhar. İnne eşyani kehüvel ebiter. Sadakallahu lezim. Subhan rabbike rabbil izzeti amma ve selamun alel murselinim. والحمد لله ربي لِعَالَمِينَ تقبل منا واشفي مروجانا وارحم مرتانا بحرمتي اللي